Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ice Scream 2'yi oynayacağız. O zaman hemen vakit kaybetmeden başlayalım çünkü reklam çok çıkıyor arkadaşlar. Biz başlayalım hemen reklamlar gelmeden. Buraları geçelim. Yanlışlıkla videoyu kapatacağız ya. Ses miktarını ayarlayalım. Şuraya basacakken şuraya koyalım. Şimdi burada ben biraz araştırdım arkadaşlar oyunu. Ben biri daha az hatırlıyordum. Bunu çok az hatırlıyorum. Bunu hatırlamıyorum bile. Şuradan atlamayı hatırlıyorum <laughs> sadece. Çok eğlenceli buradan atlaması. Buraya giriyorduk şöyle. Ha dur, harita orada. Ne zaman getirdik ya? Hemen koyalım. Adamımız burada arkadaşlar. Sirkusa gideceğiz. Ben bunun videolarını araştırdım. Bak biraz önce reklam çıkacaktı. İnterneti kapattığımız için reklam çıkmadı. İnterneti kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de burada şuraya girmemiz gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi orada insanlar var. Ama diyor ki kart lazım diyor. O yüzden çöplerin içine bakacakmışız. Reklam çıkıyor. Ben burayı keseyim reklam çıkarsa. Tam çıkmadım. Buradan bir şey çıkmamış. Buradan da çıkmadı. Ya çok geliyor ya. Oynayamıyoruz. Bir de buranın üstünden geçebiliyormuşuz. Orada bir askıyla geçecekmişiz galiba. Ya çık. Çıkmıyor. Buradan çıkacak artık. Heh. Bu ne lan böyle? Oyun kartı bu. Evet arkadaşlar, buraya girdik. Şu an ne oldu?
Arkadaşım gelmesem daha iyiymiş. Bu ne? Şöyle. Biz buradan gidelim, bence burada deliler var. Sinemaya gidip parfüm istiyordu bizden. Bu oyun biraz uzun arkadaşlar. Birden daha uzun. Durun durun. Bunlar içinde bir şey vardı. Onları da almamız gerekiyordu. Ha. Parfüm bulduk. Bir tane de şey istiyordu. Demir lazımdı. Bir yeri açmamız için. Ha, bir tane tüp vardı oyunda. Tüp. Oyunda bir tane tüp var arkadaşlar ve o tüpü alacağız. Adam bagajda şey yapıyor ya. Hemen keseyim. Evet, geri geldim arkadaşlar. Onu bazen çok yapıyor. Bu arabada vardı diye hatırlıyorum bir de. Toy box. Toy box diyorum ya. Toll book. Heh, bunda varmış. Kesiyorum. Evet, yeniden geldim arkadaşlar. Alan anahtarıydı galiba bunun ismi, çok hatırlamıyorum ama. Filmde ne var? Film donmuş. Gelme çabuk. Nereye gideceğiz? Aa, mezarlığa gittik. Bir de burada Rod'un babası ölmüş galiba arkadaşlar. Burada Rod'un babası ölüyormuş galiba. Aa, orada bir kedicik var. Bu ne? Ha, mum lazım. Bu ne? Geçelim. Çok önem vermiyoruz. Buraya açalım. Kapıların açılması çok güzelmiş. Aa, dur dur. Aa, saklanabiliyoruz. Çok iyiymiş. Ne var burada? Burada bir şey yokmuş. Mum lazım bize. Stall. Burada mum vardı diye hatırlıyorum ben ya.
Ya arkadaşlar Rod şöyle gelip bir gidiyor. Çok sinirimi bozdu. Ya makas lazım diyor. Açılmıyor ki. Burası neresi? Aa, kapı açılıyor. Kapat. Ya gelme ya. Ya makas arıyorum. Bu ne? Ha, bunu da keseceğiz. Kesilir. Ha, mum buldum. Buradan kermesi. Nereden gideceğiz? Ha? Evet arkadaşlar, gene geldim. Şimdi buradan biraz uzaklaşmamız lazımmış. Şuraya eğilip. Rod gelip burayı yakacak diyorlar. Bir de biraz sensitivity yükseltelim. Sensitive joystick. Ya. Arkadaşlar bunun keyfini mi bekleyeceğiz ya? Hadi gel lan. He. Lan. Ya. He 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 gel. Gel gel, gördü gördü, mumu gördü. Dondu lan he. Bak burada. Ya. Burası. Arkadaşlar bu buraya gelmiyor. Ben bunu en iyisi oraya çekip öyle geleyim. Evet arkadaşlar, Rod'u sonunda şuraya çekmeye başardık. Evet. Şunu alabilir miyim? Sağ ol. Şimdi buraya geldim. Kapat kapat, gir gir. Nereye gideceğiz? Sirkusa gidelim. Şimdi keselim. Evet. Geri geldim. Şu Rod'un şu gelmesine artık sinir oldum.
Buradan çıkıyorduk herhalde. Heh. Kedi maması lazım bize. Geldi yine. Evet. Yeni geri geldik. Ama ben çok yapıyor ya. Benim sinirimi bozdu. O kadar yapılmaz. Heh. Buldum kedi mamasını. Şimdi bunu arabaya götürmemiz lazım. Mezarlıkta gördüğümüz kediye vereceğiz galiba. Ket yemeği. Kit. Kat yazıyor. Ket. Koyalım. Koyduk. Bir de evde bir tane askı bulup en yukarıdan sirkusa atlamamız lazımmış galiba. Sirkusa atlayacağız. Şimdi o... Aa bakın gördüğümüz kedi. O nine ölmüş arkadaşlar. Aa oralar açılıyor mu? Evet. O nine ölmüş arkadaşlar. Biz de onun şu an evindeyiz. Niye evine giriyorsak milletin evine. Hırsızlık yapıyoruz galiba. Heh, dolap burada. Heh, buldum. Bak. Çık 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 çık. Ya gelme. Git. Arkadaşlar videoyu kesemiyorum. Kesmeye de gelmedi. Heh. Arkadaşlar izletmek zorunda kaldım size. Yapacak bir şeyimiz yok aslında, kesiyoruz. Bakın şimdi tam. Heh. Burada şey yapmamız lazımmış. Gene gel. Evet, geldik gittik. Şimdi geldik. Buradan gidiyorduk diye hatırlıyorum ama çok karanlık. Heh, tüp burada. Şimdi bizim bu tüpü çıkartmamız lazım. O yüzden de bize hani o alyan anahtarı almıştık ya. Onu buraya getirmemiz lazım. Şunu da kilidini. Alyan anahtarını alacağız. Askı o yüzden işe yarıyor arkadaşlar. Bir de parfümü şeye vermemiz lazım. Mike bize bir şey verecek. Bir parça veriyordu. Ha, bu. Bu arkadaşlar, bu Charlie'nin kardeşi Bliss. O yüzden bize o lazım. Ve onu kaçırıyor Rod diye hatırlıyorum. Öyle bir şey hatırlıyorum ama gelme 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 gelme. Rod benden uzakken hayır. Evet, geldim gene. Nerede? Şurası.
Ya gene evet. Aa. Yok orada bir şey ya. Tamam, artık buradan gitme zamanı geldi. Her şeyi kiliseye koymamız lazım. Bir de o kediyi almamız lazım oradan. Abi normal kedi almamız için genel Sekore'ye döneceğiz. Mezarlığa gitmemiz lazım. O kediyi oradan almamız lazım. Bir de size o eve girmiştik yani. Onun o kadının kedisi bu kedi. Bakın bu kadın, o kadın ölmüş. Yemeğini verdik kediye. Kediyi buradan almamız lazım. Kedi çok tatlı ya. Baksana şunun küçüklüğüne. Bizim bu bölüm daha hızlı bitecek herhalde. Çok kesme yaptık videoda. Evet, gene kesiyoruz. Şimdi kediyle şuradaki kediyi değiştireceğiz. Evet. Bu alarm bize lazım. Evet, gene kesiyor. Kedi miyavlıyor gördüğünüz gibi ama bırakmak zorundayız. Artık son yerdeyiz arkadaşlar. Bundan sonra çok olmayacak. Niye bekletti bu kadar? Aa, video geldi. Şimdi her şeyi yerine koymakta kaldı sıra. Her şeyi buraya getireceğiz. Saatli bomba yapacağız. Tüp lazım. Tüp gelsin bakalım. Burayı yok etmemiz lazım. Paramparça edeceğiz kiliseyi. Bir tane daha attım abi bak. <laughs> Şimdi şu alet almamız lazım. Heh, dur kep. Dur, nasıldı bunun ismi ya? Şuraya atalım. Baga girmesin. Şuraya koydum. Bunu da buraya koydum.
Şimdi Rod patlama olacak burada. Patlama olacak oldu, kaç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlamış. Ben orada videoyu kestiğim için göremediniz. Evet, burası. Buraya koydum. Ya var ya. Şu Rod beni sinir etti ya şu şeyi. Heh, kirge. Allah, ölüm patladı lan, git. Evet, artık son bölüm. Bunda çıkmaz inşallah, yeter artık. 2 saattir uğraşıyoruz. Evet, bastık. Oh. Bitti arkadaşlar oyun. Sonunda bitirdik bunu da. Bunun da 3'ü var ama 3 çok zor. Onu nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Ama Liz burada atlayamıyor diye biliyorum. Evet, burada atlayamıyor. Gidiyor, ben atlayamam diyor. Nasıl atlayamazsın? O kadar uğraştık seni kurtarmak için. Evet, bakın şimdi. What is I from stay? I love you diyor lan. Aşık mı bunlar birbirine? Aa. Aa, sütle yumurta düşmüş. Gene bitti oyun. Güzelmiş ya. İkinci bölüm de güzelmiş. Şimdi geriye üçüncü oyun kaldı. Ama burada birincisini gösteriyor. Gerçekten bunun 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'sı, 7'si, 8'i var. 7, 4'ten sonra fabrikada geçiyor oyun. Böyle yollarda geçmiyor. Tabii o bölümlerde geleceğiz. Böyle daha çok videoların gelmesi için bu korku oyunlarının abone olup like atmayı unutmayın. Bu seriyi bitirirsek Ronaldo diyorum ya, yanlışlıkla dedim. Granny serisine başlayacağız. Granny 1, Granny 2, Granny 3 oynayacağız. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.